Evet anne.
Neden?
Çünkü maçını işleyeceğim.
Ne yapalım bu oyun hamurlarından? Evet. Sen söyle ben yapayım.
Tamam. Ben söylesem bütün yap.
Tamam hadi söyle.
Ben seni işleyeceğim.
Tamam, ne yapmam gerekiyor peki? Dur şunun kapağını deneyelim bakalım olacak mı? Ver bakalım yeşilin kapağını.
Bırakayım anne.
Hı.
Oldu anne şimdi. Anne şimdi oldu anne.
Hı. Bir tane araba tekerleği gibi oldu bence.
Ben araba.
Çilek yapalım mı çilek?
Evet.
Kocaman bir çilek yapalım bence. Hadi anlat bakalım arkadaşlara ne yapıyormuşuz. Kapaktan güzel olmadı. Kocaman bir çilek yapabiliriz.
Ben de kocaman.
Hatta orta çekmeceyi aç. Orada bir tane daha kalıp var. Orta çekmeceden getir anneciğim.
Tamam araba.
O da neymiş? Gemi mi o?
Evet, gemi.
Tamam. Şöyle bir tane çilek yapalım önce.
Bir tane bir çilek yapalım.
Evet.
Şimdi mantı bir çilek.
Çilek de yaptık değil mi?
Evet.
Şimdi yeşil bir çilek yapacağız.
Yeşil bir çilek.
Evet, oturtturduk. Dur ben şöyle elimi göstereyim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bir tane
Biz bugün Karan'la beraber oyun hamurundan kalıpta çilek yapacağız. Değil mi anneciğim? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ben de iyi yaptım anne.
Şimdi nasıl çıkartacağız bunu? Hadi bakalım. Uy. Heh.
Birazcık. Ben de güzeldim anne.
Vurmana gerek yok ki. Aa.
<laughs>
Evet. Çok güzel tatlı bir çilek.
<laughs>